E, Allah Resulü'nün iftarı, sahuru nasıldı? İftar yemeğiyle alakalı, sahur yemeğiyle alakalı biz ümmetlerine bir tavsiyesi var mı hocam?
Evet, e, özellikle e, Allah Resulü'nün hayatına baktığımızda bu e, kardeşlerimiz gibi Özbekler miydi?
Evet.
Beş vakit bir e, yemek programı yok. E, zaten e, Müslümanların e, ilk başta hep e, zor günler, sıkıntılı günler, e, ihtiyacın e, karşılanmadığı meşakkatli günler geçirilmiş. Daha sonrasında e, birazcık e, rahat olmuş ama tabii Allah Resulü bir örnek olduğu için, bir model olduğu için o yaşamak için yemek yiyor. Biz yemek yemek için yaşıyoruz. Bizim aramızdaki fark o.
Hakikaten öyle hocam.
Ee, ve hakikaten e, mesela rivayetlerde şöyle bir e, şey anlatılır. Fars tarafından, yani İran tarafından bir doktor geliyor Medine'ye. Doktor neredeyse işsiz, işsiz kalacak. Yani hiç kimse e, doktora ihtiyaç duymuyor. Geliyor, şikayet ediyor. Ya Resulallah diyor, senin bu ashabın hiç hasta olmuyor mu? Niçin bana gelmiyorlar gibisinden bir şikayette bulunuyor. Veyahut da onun sırrını öğrenmek istiyor. Yani sıhhat sırrını, bunların sıhhatli olmalarının sırrı nedir? Allah Resulü Efendimiz şöyle buyuruyor. Benim e, ashabım acıkmadan sofraya oturmaz. Sofraya oturduğunda da tam doymadan sofradan kalkarlar, tıka pasa yemezler e, diyerek böyle bize bir işaret gönderiyor. Tabii e, yine rivayetlerinde midenizi üç kısma bölünüz. Bir kısmını e, yemek, bir kısmını su, bir kısmını da hava alacak, nefes alacak kadar boş bırakınız diyerek bize bir ölçü kazandırıyor. Öğün olarak Allah Resulü Efendimiz oruç tuttuğu zamanlarda imsak ve iftar, yani sahur yemeğinin sahur yemeğinde bereket olduğunu buyuruyor. Sahur yemeğine teşvik ediyor, bereket olduğunu, şifa olduğunu. Onun için insanın iştahı olmasa da bazen insanın sahurda pek iştahı olmuyor. Bu hadisi şerifi hatırlayarak e, zorla da olsa teberrük için, bereketlenmek için sahurda bir şeyler atıştırmak lazım. İftarda da e, yine e, sizin az önceki bahsettiğiniz gibi öyle mükellef, çok bir e, dolu dolu bir sofra hiçbir zaman görmemişler. Zaten bugünkü kadar nimetler çeşitli değil. Yani Medine bölgesi olsun, Mekke bölgesi olsun, o günkü koşullarda, şimdi biz biliyorsunuz yazı kışı karıştırdık. Yani domates olsun vesaire çeşitli sebzeler, meyveler her mevsimde bulunabiliyor. Artık e, soğuk hava depoları vasıtasıyla, her türlü işte buzdolaplar vasıtasıyla her şeye ulaşabiliyoruz. Ama Allah Resulü Efendimizin o günkü koşullarda ulaştığı şey işte ancak bir hurma veyahut da işte hayvansal olarak et, süt vesaire tarzı e, bu e, kurutulmuş yoğurt dediğimiz o türlerden azık, zeytin, zeytinyağı. Mesela e, bugün gördüğüm bir rivayette sahabe efendilerimizin birine misafir oluyor Peygamberimiz. Orada e, Efendimiz tabi yemek zamanı gelince az bir ekmek, bir de yanında zeytin ikram ediliyor katık olarak. Efendimiz onu tabi büyük bir zevkle, iştahla e, o zeytin ve ekmeği yiyor. Peşinden şu duayı yapıyor. E, Eftara indekümus saimun. Sizin evinizde oruçlular daima orucunu açsın. Yani e, oruçlu insanlar sizin evinizde iftar etsin. Ondan sonra e, ekele ta'amekumul ebrar. Sizin evinizde daima iyi insanlar, salih insanlar, hayırlı insanlar yemek yesin. Ve sallet aleykumul melaike. Melekler de daima duacınız olsun diyerek bu üç maddede çok güzel bir yemek duası bize öğretiyor o sahabe efendimizin davetinde. Biz oradan anlıyoruz ki hani e, çıkarım yapıyoruz. Efendimizin böyle e, hayatı boyunca doya doya yediği, işte e, bolca bugünkü bizim kavuştuğumuz nimetler kadar e, bir nimetler hiçbir zaman olmamış, bulunmamış. Zaten de o bunları çok arzu etmemiş. Yani hatta yine bazı rivayetlerde Hazreti Ömer Efendimiz, Ya Resulallah sizin bu durumunuza çok üzülüyorum. Hasırın üzerinde e, uzanırken hasırın izlerinin sırtına çıktığını görünce çok üzülmüş. Çünkü Peygamberimizi onlar gerçekten çok seviyorlar. Biz de seviyoruz tabii ama onların sevgisi bir başka. Onlar anam babam senin yolunda feda olsun ya Resulallah diyerek seviyorlar. Yani her şeylerine ona teslim olmuşlar. Ee, ona şöyle cevap veriyor Efendimiz. Ya Ömer, Ee, Hazreti Ömer şöyle diyor. Kisralar diyor, melikler böyle muazzam yataklarda yatarken sizin gibi Allah'ın son nebisi, seçkin bir elçinin böyle hasırın üzerinde yatıp da hasırın izlerinin vücuduna çıkmasına üzülüyorum deyince şöyle cevap veriyor Allah Resulü. Dünya onların olsun ya Ömer, bize ahiret yetmez mi diye cevap veriyor. Yani Allah Resulü hiçbir zaman dünyayı esas mekan olarak kabul etmemiş. Dünyayı sahiplenmemiş. Zaten yine bir rivayette kün fit dünya keenneke garib ev abiri sebil. Yani dünyada ya bir e, garip gibi ol ya da bir yolcu gibi ol. Yani bir yolcu bir yerde ne kadar durur, ne kadar kalır? İşte birkaç saatlik işini görür, yola devam eder. Ya da bir garip gibi. Yani dünyanın haşa son sahibi imiş gibi davranma. Dünyanın her şeyine ben malik olayım, her şeyi benim olsun tarzında bir yaşam biçimini, dünyayı sahiplenmemiş Allah Resulü. Çünkü hatta şöyle bir söz de var. Dünyaya dünyanın sahibinin verdiği değer kadar değer verin. Dünyanın sahibi Rabbimiz dünyaya ne kadar değer vermişse siz de o kadar verin. Zaten dünya hayatını Kur'an, Rabbimiz kelamıyla tarif ederken e, meta'ul gurur, geçici bir metadır. Yani kalıcı değil, geçici bir meta. Hakikaten de öyledir. Kime kalmış ki? Sultan Süleyman'a kalmayan dünya, onu siz ilahilerde, kasidelerde, üstadlarımız çok güzel söylüyorlar. Yani e, işte bugün varsın, yarın yoksun. Hiç kimseye kalmayan dünya bize de kalmayacak bilinciyle yaşamış. Biz de aslında onun gibi yaşamalıyız ama maalesef biz biraz daha fazla asılıyoruz dünyaya. Çok hırslanıyoruz. Sanki dünyanın biraz böyle son sahibi bizmişiz gibi, affedersiniz kazık çakacakmış gibi bir davranış içerisine giriyoruz. Ama olay öyle değil tabii ki.
Dünyayı amaç edindik biraz herhalde.
Evet, evet.
Ahirette biraz zaruri. Böyle bakar olduk. Allah razı olsun kıymetli hocam.